Şimdi Duygu bana seninle ilgili o kadar güzel şeyler anlattı ki. Fakat beni evet Kuzey Yıldızı en etkileyen yer oldu. Sonra da babaannen. Bir çocuğun hayatında hep anneannedir aslında imzayı atan, şefkat veren, anneyi tamamlayan, bütünleyen. Babaanne genelde biraz dışarıda kalır <laughs> hikayede.
Evet, bizim ailede öyle olmadı, evet.
Halbuki müthiş bir şey bu.
Evet.
Keşke olsa ama bu da neden? İşte babaanne gelin kavgası. Anneyi küstürür önce babaanne istemeden. Oğlu kıymetlidir, paşadır. İstemeden gelini kırar, gelin de der ki ben de sana çocuğumu yaşatmayacağım.
A, evet.
Böyle bir sevgi.
Hiç yani, evet, bizim ailede öyle bir şey yoktu ya hakikaten.
Ne güzel. Müthiş. Orada bir sevgi ihtiyacını yanlış tanımlama yüzünden çocuklar çoğunlukla babaanneyi yaşayamaz.
Evet. Çok doğru.
Halbuki kimsenin de bir suçu yoktur. Herkes sevginin peşindedir.
Aynen, aynen.
Ama sen evet dediğin gibi böyle bir şey yaşamamışsın.
Ne doğru.
Şimdi bir babaanneciğin yaşamıyor diye düşünüyorum.
Maalesef.
Allah rahmet eylesin.
Dünyanın en zarif, en güzel ruhlu insanlarından bir tanesiydi yani hakikaten.
Ama sende yaşıyor.
Evet, kesinlikle.
Değil mi?
Evet.
O zaman yaşıyor.
Evet, aynen.
Onu bir analım mı?
Analım. Zaten ne zaman müzikle ilgili bir şey yapsam onu yad etmiş oluyorum aslında. Çünkü sesi çok güzeldi benim babaannemin ve çok istemiş radyo sanatçısı olmayı. Aile baskısı, işte bir türlü izin vermemişler, işte güvenememişler falan filan. Derken onun içinde hep bir ukde olarak kalmış. Sonra seneler sonra işte artık çoluk çocuğa karışıyor, onlar da çoluk çocuğa karışıyorlar, torunu oluyor. Sonra bakıyor bir tane küçük böyle tıfıl, böyle bıdık bir tane torun böyle sürekli şarkılar söylüyor, ediyor falan. Ben hiç hatırlamıyorum ama bir şekilde artık her ne yaptıysam diyor ki babama, anneme, bu çocuğun müzik kulağı var, yalvarırım enstrüman çalsın, çok rica ediyorum falan. Bana bir tane org aldılar, onunla başladı aslında. Çok kısa süre sonra babaannemi kaybettik. O yüzden bir nevi hani onun son isteği gibi de olmuş oldu yani.
Sana miras.
Evet, aynen.
Müthiş bir miras.
Yıllarca ben de piyano çaldım. Hani sürekli ders aldım, çalıştım ettim falan ama yani böyle hani hiç hani kendimi geliştirme zorunluluğuyla yaptığım bir şeymiş gibi gelmemişti yani. Hakikaten çok severek yaptım yani. Yıllarca hep müzik içimdeydi yani. Küçükken öyle dandik dandik besteler yapardım böyle. Bütün herkesi, aile meclisini toplardım önümde. Size konser vereceğim falan.
Ve şimdi konserime hoş geldiniz.
Öyle geçerdi. Evet ya, çok acayip
<laughs>
Değil mi?
gerçekten yani, evet.